E, sol kasık fıtığı ameliyatı gerçekleştirdik. Ee, üç tane minik delikte yapılıyor kasık fıtığı ameliyatı. Laparoskopik yapılıyor yaklaşık e, yarım saat kırk dakika kadar. Gördüğünüz gibi üç tane minik kesik. E, bu hastalar aynı gün akşamı ve hatta bir gün sonra ağrısız bir şekilde evlerine taburcu olabiliyor. E, kolay bir ameliyat, çok korkacak bir şey yok. Ağrısı da yok denecek kadar az.
Dün sana sol tarafına laparoskopik olarak inguinal herni ameliyatı yaptık.
Ee,
Kasık fıtığı ameliyatı yaptık. Nasıl geçti gece?
yani gayet şey problemsiz. Ben ağrımsızım hiç olmadı.
Ağrı sızın oldu mu?
Bir kalkınca yatınca o kadar. O da ağrısız değil tabii şey yani normal e, ameliyatın verdiği şey.
O kadar.
Hani benim bir şeyim e, ilaçlardan sonra bir etki olacak mı şey oldu. Onu da kontrol ettim. Onda da bir sorun yok. Yani ilaçların etkisi geçtikten sonra.
Tamam, bu, bugün taburcusun zaten.
Vallahi elinize sağlık dedim. Çok hızlı teknik, bilgisayar teknik.
Normal hayatta ne iş yapıyorsun? Teknik olarak şu anda çok rahat işine devam edebilecek gibisin, değil mi?
Evet, evet.